Still go. I never answer to no, man, I still go.
Yeni bir PUBG videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hedef 100 video serimizin 5. videosunda sizlerle birlikteyim. Bakalım 100 video olmadan PUBG'de profesyonel bir oyuncu olabilecek miyiz? Gelen olmadı. Bizim takımdan bir kişi de başka yere gitti. 3 kişi geldik buraya. Hemen lootlayalım. Ondan sonra adam ararız ya. Aslında uçak da yakın geçti buraya. Çok uzak değildi ama. Oğlum kaskım bile bir... Aha süper. Alınır mı o drop? Bir araç bulsak aslında. Çok uzak değil ya. Yürüyebiliriz. Ya şuraya bir inen olmadıysa. AMR. Tamam. Mermisi nerede? Mermi nerede oğlum? Aa, içinde. 10 tane. Tamam. Olur. Yani az ama biraz. Eğer söylendiği kadar etkiliyse kullanırız her türlü. Aha bizim. Vallahi bizim adamı palayla bitirdiler. Palayla. Vicdansızlar. Psikopatlar. Ha o da atlamasaydı başka bir yere. Yani gelseydi bizle beraber abi. Oğlum buranın da manzarası çok güzel değil mi ya? Miramar güzel harita arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Yani ben çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Mobildeyken de çok beğeniyordum. Ama mobilde yani eşleşme tutmuyordu. Çok fazla oynayamıyorduk. Burada da denk geldiği zaman oynayabiliyoruz. Biliyorsunuz burada map seçme yok. Rastgele, random. Kanka Allah'ını seversen beni bir sal ya. İçim bulandı oğlum ya. Nasıl araba kullanıyorsun ya? Tamam siz gidin hadi. Ya buradandı galiba. Evet, bu şu evlerden geldi muhtemelen bir atış ama. Aha. Son anda. Gel kanka gel gel. Aferin lan. Kalabalıklar mı acaba? Yalnız da olabilir. Oy oy oy. Biri daha var galiba camda. Aha. Lan. Canım az, canım az. Lan hayır. Lan bitirme işte ya. Çakal.
Sonuncular galiba ya. 3 baygın vardı. Birini bizim çocuk çekti herhalde ölmeden önce. O da onu muhtemelen ondan bitirdi ya. Bıraktı kaldırmayı. Oynamam lazım ya. Kaldırırsa sıkıntı. Bizim diğer adam yok ortalarda. Baygını çektik. Ne yapıyorsun oğlum? Yat lan aşağı. Pislik. Almış eline Uzi'yi. Kardeşim kusura bakma. Vallahi isteyerek olmadı ama canım çok azdı orada ya. Yani piklesem ikimiz de ölmüştük şu anda. Sorry. Ses ne lan? Araç nasıl bir araçmış oğlum bu? Aa, bu köfteci arabası mı lan? Gitmediğine göre kesin o. Aynen. Geldi bizim kanka. Bak bende ne var? Oğlum yok ediyor lan bu. Onu ona geçirmesek güzel olur. Bizim adam da ona bir tane vurdu ama. Ben oynayacağım ya. Buradan görür müyüz acaba? Oğlum adam nereye gitti lan? Aa, arabaya binmiş. Güzel, tamam. Tam kafa. Harbiden tam kafa ha. Yani şu tepeler aslında bu araç da çok sıkıntılı. Mükemmel bir araç ama yani her an şurada biri çıksa hapı yuttuk yani. Şu tepeden KNT ile bir sıkan var ama uzakta ya. O kimden? Bizim adam mı? Aynen. Aha, araç geldi. Ses var. Buradayım.
Güm. <laughs> Abi bu silah çok iyi ya. Ya mermisi az olmasa onun tedirginliği var. Şu adam bilerek çektim. Tepenin altına sürünseydi çekemezdim onu ya. Yok. Olmadı. Burada bir kişi daha var galiba. Bunlar 4 mü acaba? 3'ler galiba ya. Kanka sen geçme o tarafa doğru. Bu nasıl bir silah oğlum? Nasıl bir silah yapmışlar? Ha gördüm pencerede. Ama bizim adam sıkıntıda galiba. Oho, hayır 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 hayır. No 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 no. Hayır. Tepeden sıktı. Şurada bir yerde ya o adam. Abi şu evdeki çıkıp da benim solumdaki tepeye gelirse motor. Yani aslında alanda yerimiz güzel ama çok arkalanma riskimiz var ya. Oo, adam biri orada motorla şov yapıyor. Aha. Buggy. Acaba o evdeki mi çıktı, bu başka mı? Bence başkadır ya. Bence başkadır. Evdeki de tam camper yani hiç hiç sıkmadı bana şu ana kadar. Buggy'li burayı aldı. Aha. Oğlum düştü lan bizim adam. Oo. Çektiler. Adam hiç ıskalamadı yalnız hocam. Vallahi adam hiç ıskalamadı. Şu önümüz doldu. Alandayız. Yapma be. Neyse yakınız ya, gideriz, sıkıntı yok. Yalnız ben şu arkamı bir kontrol etmek istiyorum abi. Şu evdeki adam şu tepeye çıkarsa büyük sıçarız. Yani burayı garanti alırsak güzel oynarız ama. Alana çok ölen oldu. Vallahi kimse de yok gibi burada. Kaldı 7. Bir buggy ile şu eve geçen oldu. Bir ben. Onun dışında 5. Şu tepen nereden? Nereden? Nereden abi? Abi o tepe alan dışı. Oğlum nereden? Lan nasıl? 33 seviye. Lan 3 seviye kaskla 3 seviye kaskla hangi DMR'la bana tek attın ya? 3 seviye kaskım var abi. AVM yemedim yani. Bir bakalım. Neyle vurmuş? M16 ile. Çok güzel. Yani bravo. Tam burada geçtim. Tam ilk sıktığında anlayamadım işte. Buradan sıkmış demek ki. Ama ben ondan sonra buraya dönmedim ki abi. Tepenin arkasındayım. Bu adam niye böyle ya? Ne bu abi?
Ne oldu? Öldüm. Güzel. Çok güzel. İlk hilemizi de bulduk oyunda. Yani sağlık olsun. Oğlum çok güzel maçtı ya. Vallahi var ya çok çok güzel maçtı ya. Neyse bak uzun zamandır oynuyorum bu oyunu. Yani ilk defa hileye denk geldim. İnşallah bir daha denk gelmem ya da bu sıklıkla denk gelirim. Yani bu kadarı problem değil abi. Hiç olmasa çok daha iyi olur tabi ama en azından mobildeki gibi değil. Sağlık olsun. GG's. Canlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu win'i almak isterdim sizler için ama maalesef olmadı. Bir dahaki sefere inşallah. Bir sonraki videoda da yapamadıklarım, hani atladığım yerde öldüklerimi veya erken öldüğüm videoları birleştirip bir video yapmak istiyorum. Onları da görmenizi istiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Fight back.